İnsanlar çok yani acımasızlar ya. Yani hiç durup da insan bir durur ya. Ezdin tamam. Hani bir götür. Neyi var neyi yok. Ben aldım götürdüm. Kamera kayıtları falan da var. Ben bu mücadelenin arkasındayım. Bu kim olursa olsun hani bana desinler ki bu bir hayvan. Bana geldiler dediler ki bu hayvan ya geçmiş olsun. Ne hayvanı ya? Hayvan aslında bu insanlıktır. Yani insanların hayatı değerliyken hayvanların neden hayatı değerli değil? Hayvanlara kimse önem göstermiyor. O benim çocuğum gibiydi. Ben bunun arkasındayım da kesinlikle hiçbir zamanda geri çekmeyeceğim.